Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle neden böyle bir video çektiğimi birazdan çok iyi anlayacaksınız. Öncelikle ne kadar şanslı bir insan olduğumdan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık on on bir gün önce paylaşmış olduğum bir kısa video yüz bin görüntülenmeyi geçerek kanalımın en çok izlenen ikinci videosu oldu. Bu benim için bir başarı sayılabilir. Çünkü uzun zamandır, hatta sadece bir kereye mahsus yüz bin görüntülenmeyi geçmiştim. Onun dışında hiç yüz bin görüntülenme olan videom olmadı. Şimdi de ne kadar şanssız bir insan olduğumdan bahsedeceğim. Yaklaşık bir buçuk hafta önce, yani ben o videoyu paylaştıktan sonra, neden bunu bu şekilde detay olarak veriyorum? Çünkü sanki o video bir başarıymış ve hayat benden o videonun karşılığını bir şanssızlık silsilesi olarak alıyormuş gibi hissediyorum. Öncelikle söylemek istediğim şey, bir buçuk hafta önce kulaklığım bozuldu. Bu bir. Annemin kulaklığını aldım ve annemin kulaklığıyla hayatıma devam etmeye başladım. Çünkü kulaklık olmadan yaşayamam. Sürekli müzik dinleyen bir insanım. Kulaklık olmadan yok yani. Uykumu biliyorsunuz ki hiçbir zaman düzene sokamıyorum. Hani ne zaman düzene soksam bir şey oluyor ve uyku düzenim yine bozuluyor. Bunu zaten videolarımda sık sık söylediğim için bunu biliyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir şey oldu. Kulaklığım bozulduktan bir gün sonra ben hasta oldum. Ki ben yani iki yıldır üç yıldır hiç hasta olmamıştım. Geçen sene korona olmuştum, o hariç. Onun dışında hiç hasta olmadım. Grip oldum, öksürüyorum, boğazlarım şişmiş, her yerim hasta olmuş. Yani hastalık olmuşum ben baştan aşağı. Yetmezmiş gibi bak, bu ikiydi. Hastalık ikiydi. Üçüncüsü de hasta, üçüncüsü de hastalık yüzünden uyku düzenim bozuldu. Dördüncüsü de dün akşam, yani hep kendime diyorum ki daha kötü ne olabilir? Daha kötü başıma ne gelebilir? Dün akşam elimi kırdım. Şöyle göstereyim. Yani artık nasıl Brawl Stars oynarım bilmiyorum. Hala bir parmağım var burada. Ama bu parmakla ne kadar oynayabilirim, neler yapabilirim bilmiyorum. Şöyle biraz yüzümü açayım. Saçımı da toplayamıyorum bu arada. Çünkü maalesef artık hayatıma tek elle devam etmek zorundayım. Sanırım bu dört. Yanlış saymış olabilirim. Şu an aklımdan gitti çünkü. Dördüncü şanssızlığım, yani dördüncü şanssızlığım demek istemiyorum. Çünkü bu bir zincir. O kadar çok şanssızlık var ki, özellikle bugün o kadar çok şanssızlık geldi ki başıma. Dördüncüsü elim kırıldı. Hastaneye gittim. Alçı taktılar elime. Sen iki üç saat sonra tekrar gel, ortopediye görün dediler. Ben de tamam dedim, eve geldim. Sonra iki üç saat evde oturdum. Tekrar geri gittim hastaneye. Doktor elime baktı. Dedi ki bu senin elinde bir hafta kalsın dedi. Bir hafta sonra gel bir kontrol edelim tekrar. Eğer bir düzelme varsa devam edelim ya da bir düzelme yoksa çıkartırız. Yani bir şeyler bir şeyler dedi. Ben de tamam dedim. Yani bir hafta sonra tekrar gideceğim.
Hastaneden çıktım ya, benim hayatım boyunca hiç elim, ayağım, parmağım, ağzım, yüzüm hiçbir yerim burnum hariç kırılmadı. Burnumda bir kere kırıldı. Yani içimden diyorum ki kendi kendime ya daha kötü ne olabilir? Yani bu kadar çok şey, uyku düzenim bozulmuş, hasta olmuşum, kolum kırıl, elim kırılmış. Hani dedim ki daha başka başıma ne gelebilir? Ben bunu içimden söyler söylemez annemden aldığım kulaklığımın sağ tarafı bozuldu. Dedim ki yani başlıyoruz artık, yani evren, doğa bugün bana oynayacak. Bugün anladım ben. Bugün ben dünyanın en şanssız insanıyım. Bugün her şey bana oynayacak. Yürüyorum, yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Bayağı bir yürüdüm ama hani dolmuşun nereden kalktığını bilmiyordum. Hastanenin önündeki dolmuşların nereden kalktığını bilmiyordum. Çünkü ben bu tarafa gideceğim ama dolmuş bu tarafa doğru duruyor. Hani buradan biniyormuşuz. Buradan salak gibi buradan dönüp böyle gidiyormuş. Niye burada durmuyorsun da böyle gitmiyorsun? Yani oradan dönünce ne oluyor? Her neyse, devam edeceğim. Çok moral bozmaya gerek yok. Bu arada elim kırılmış olabilir ama elimin kırılması hiçbir şey değiştirmiyor. Ben hala bir numarayım. Neyse, tam içimden dedim ki daha kötü ne olabilir? Kulaklığımın teki bozuldu. Annemden aldığım kulaklığımın teki bozuldu. Dolmuşa bindim. Dolmuşa bindikten sonra şimdi cüzdanımdan para çıkarmak çok zor oluyor. Çünkü tek elim var. Hani bir elimle, bu elimle zaten tutamıyorum. Canım çok yandığı için tutamıyorum yani. Bu elimle çıkartmam lazım. Dolmuşta da ayakta dururken bunu yapmak çok zor. Ki yani bu insanlar nasıl insanlarsa hiç kimse de demiyor. Ha bu sakat, buna yol, buna yer verelim. Kimse demiyor yani. İnsanda hiç centilmenlik, yani insanlık namına hiçbir şey kalmamış. Gerçekten insanlarda insanlık namına hiçbir şey kalmamış. Neyse, ben biraz daha sinirlendim tabii. Diyorum ki evre, içimden evrene mesaj gönderiyorum. Yapabileceğin en iyisi bu mu? Hadi daha iyisini bekliyorum falan. Çünkü biliyorum olacak. Elimi cebime bir attım. elli lira yok. Ben onu oraya dolmuşa vereyim diye çıkartıp koydum. Hani kolay olsun diye cüzdandan alamıyorum. Oradan elimi cebime koyup alacağım, vereceğim. Geri indim dolmuştan. Dedim ki ben dedim bunu yemeyeceğim evren dedim. Bunu yemeyeceğim. Yürüdüm geri, yolu bulamadım. Dolmuştan enayi gibi inmiş olmamla kaldım öyle. Yarım saat bir daha dolmuş bekledim. Tekrar dolmuş geldi, bindim, cüzdandan tekrar para çıkarttım, dolmuşa verdim, merkeze gittim. İçimden diyorum ki sanırım evrenin yapacakları bu kadar. Kulaklığın diğer tarafı da bozuldu. Hayatımda ilk defa bir kulaklığımın bir gün içerisinde iki tarafı da bozuldu. Diyorum ki daha kötü ne olabilir yani. Ben bunu söylüyorum ama bu arada. Çok kafama taktım, bunu söyleyeceğim yani. Bu daha kötü ne olabilir? Eve geldim. Anahtarı evde unutmuşum. Yani şu an evdeyim. Eve girdim ama nasıl girdiğimi anlatmayacağım. Anahtarı evde unutmuşum.
Yani kendi kendime diyorum ki daha kötü ne olabilir? Hayatımın... Hayır yani. Hayat bazen gerçekten çok zorluyor beni. Yani o kadar <laughs> zorluyor ki artık. Neyse şu an her taraf biliyorsunuz ki ben her zaman enerjik bir insanım. Her zaman her şeyin pozitif tarafından bakarım. Yani elli liram gitmiş olsa da, elim kırılmış olsa da hiç problem değil. Kulaklığım bozulmuş olsa da hiç problem değil. Yani iyi tarafından bakıyorum. Elim kırıldı. Brawl Stars oynayabilecek miyim? Oynayamayacağım. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Pozitif tarafından baktığım için benim kanalımın en çok izlenen videosunda tabii ki kupa kasma taktiği videoları. Ben de şöyle bir içerik bulabilirim mesela. Tek elle kupa kasma taktiği gibi bir şey. Tabii şu an boş yapıyorum. Şu an kesinlikle boş yapıyorum. Çünkü ya tek elle kupa mı kasılır Allah aşkına? Ben ne diyorum ben ya? Ben bazen boş sınırımı açıyor, aşıyorum gerçekten. Bu arada çok sıcak oldu. Neden hala montla durduğumu merak ediyorsanız, birincisi eve geldiğim gibi video açtım. İkincisi de maalesef bu elimdeyken bunu nasıl çıkaracağımı bilmiyorum. Öncelikle artık yaşamına veda etmiş, aramızdan ayrılmış olan kulaklığı şuradan bir alabilirsem montumu da çıkaracağım. Allah gerçekten tekeli olanlara yardım etsin. Yok yani, tekelle yaşanmıyor. Dolmuşa bindim, montumun önü açık. Önümü kapatmaya çalışıyorum, kapatamıyorum, ayakta duramıyorum, düştüm düşeceğim. Gerçekten dolmuşta düştüm düşeceğim böyle. En son bu kolumu dolmuşun kapısının içine koydum böyle, o demirin içine koydum böyle, şuradan tutunuyorum. Yani o çaresizlikteyim, şuradan tutunuyorum. En son böyle bir tane çocuk var böyle bana bakıyor. Çocuk dediğim de yani muhtemelen dokuz yaşlarında bir tane çocuk. Baktı böyle, baktı baktı baktı. Bir an böyle hiç konuşmadı, geldi böyle fermuarımı çekti. Dedim evren bir yerden de yardım ediyor bana herhalde dedim ama hayır yani anlamadığım şey bu kadar şeyin ard arda başıma gelmiş olması. Bu şanssızlık silsilesinin başıma gelmiş olması. <sighs> Öyle yani, bu kadar. Bu arada şey çektim, bir sürü video çektim. Hani şu dışarıda video çekiyorlar ya, şöyle elle telefonu şöyle tutup da böyle video çekiyorlar ya. Öyle bir sürü video çektim ama sonra izledim. Ben o kadar çekememişim ki o videoları. O kadar çekememişim ki ben kendi kafamda şöyle kurguluyorum. Sonradan seslendireceğim çünkü herkes böyle yapıyor. Biraz çekeyim böyle. Yani videoyu birazcık böyle çekeyim. Eve gidince de seslendiririm diye şey yaptım. Yolda gelirken dolmuştayken Dolmuştayken kontrol ettim. Hani nasıl çekmişim diye. üç saniye çekmişim, iki saniye çekmişim. Yani alt yazı sığmaz oraya. Yani ben ben çok vahim durumdayım ya. Gerçekten çok vahim durumdayım. Umarım bu şanssızlık serisi burada biter. Çünkü yani beyaz bayrak kaldırmıyorum. Kesinlikle evre, evrene teslim olmuyorum. Ama bunun da devam etmesini istemiyorum. Bu arada buradan evreni kafes dövüşüne davet ediyorum. Ya da Brawl Stars bir v bir Colt gelebilir. Colt versus. Ben niye bu kadar boş yapıyorum acaba ya? Ben acaba niye bu kadar boş yapıyorum şu an? Çok kötü oldum ya. Bu arada söylemek istediğim bir şey daha var. O paylaşmış olduğum kısa videodan sonra kanalıma yani yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz abone kadar bir abone geldi on gün içerisinde. Ben de şoktayım. Hani nasıl bu kadar bir abone geldi? Demek ki kısa videolardan daha çok abone geliyormuş ki videoda abone olun falan da demiyorum. Hani insanlar aa bu içerik kaliteli deyip abone oldular herhalde. Her neyse, tek bir elim var. Tek elimle size selam veriyorum. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Yani evren, hayat şu anda bana diyor ki kendine gel. Yanlış yollardasın. Mesajını aldım. Saygılar evren. Yanlış yollardayım. Tamam. Bundan sonra kendime çeki düzen vereceğim. Artık düzenli video atacağım. Bunların düzenli video atmadığım için olduğunu biliyorum. Bunu beş yüzüncü seferde söylüyorum düzenli videolar atacağım diye. Ama o kadar bahtsız bir insan oldum ki sürekli bir şey oluyor. Sürekli ben uyku düzenimi düzeltiyorum. Ben uyku düzenimi düzelttikten sonra bir şey oluyor. Ya hastalanıyorum ya bir şey oluyor ya bazen video çekiyorum. Yani son yani şu son üç günü saymazsak bundan önceki bir hafta boyunca, yani o üç günden önceki bir hafta boyunca her gün her gün video çektim ve videoyu yüklüyorum. Geceden koyuyorum videoyu. Videoyu gece koyuyorum, yüklüyorum şurada. Hani şu an gösteremem, telefonu bardağa sabitlemişim. Bir daha bozmak istemiyorum. Şuraya koyuyorum telefonu. Oraya koyduktan sonra sabaha kadar yüklenir diye düşünüyorum. Saat on bir on iki gibi gece uyuyorum. Sabah bir uyanıyorum öğlen birde. Bir bakıyorum. Yok, yüzde kırkta. Hani ne bu? Her neyse arkadaşlar, umarım bu arada çok yakışıklı çıkıyorum ya. Buradan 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 evrene bir kez daha seslenmek istiyorum. Beni rahat bırak. Seni kılıcımla bekliyorum. Bundan sonra sol elim bir kılıca dönüştü. Beni güçsüzleştirmeye çalıştıkça ben güçleniyorum. Haberin olsun evren. Şu an neredesin bilmiyorum ama beni duy. Teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için. Bu arada hepinizi çok seviyorum ama içinizden çok sevdiğim başka insanlar da var. Yani içinizden özel olarak sevdiğim birkaç kişi var. Onlar sürekli yorum yapanlar. Neden onları çok sevdiğini sevdiğimi merak ediyorsanız da onlar her videoda var. Yani her videoya yorum yazıyorlar. Ben artık onları ezberledim yani. Say deseniz isimlerini patır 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 sayarım. Ama saymayacağım.
Merak edin birazcık. Bu arada şöyle bir şey düş- düşünüyorum. Bu videoya eğer bu videoya beş yüz like gelirse bugün hani kırılan kolun üzerine, alçın üzerine imza atarlar ya, ben de yorumlardan seçtiğim isimleri im, isimlerin adlarını koluma yazabilirim. Bunu da böyle kısaca söylemiş olayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.